Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar en son hatırlayacağınız gibi şurada köy yapmıştık. Bir dakika uçayım. Burada bir köy yapmıştık. Arkadaşlar az önce de videoydum. Ay videodaydım ama çok uzun süre olduğu için. Aa, burada papağanlar varmış. Saybaş, oğlum Karabaş nerede? Lan Karabaş yok. Oha, Karabaşı buraya kapatmış lan köylüler. Ben Karabaş'ı vallahi billahi buraya koymadım. Köylüler kapatmış. Bu arada arkadaşlar ben bütün hayvanları buraya taşıdım. Saybaşı böyle. Köylüler Karabaş'ı oraya taşımış. Allah'ım ya. Neyse ben gittikten sonra ne oldu bilmiyorum. Bakın burada iki tane petçi var. Neyse hadi evime gidelim. Devam edelim. Yok bir şey. Hadi çık çık çık. Az önce 1000 kere çıkmaya çalıştım. Çıkmadı arkadaşlar. Gıcık oldum, kapattım o videoyu. Yenisine başladım. Ay. Bu arada G moddayım. Hayatta kalmada değil. Bakın burada bilgisayarım var. Geliyorsun böyle oturuyorsun. <laughs> Hiç çalışmıyor. Neden? Çünkü bu gerçek. Diğer G modla yapıyorlar. Bakın böyle ekinler var. Ha, burada yatağım var. Arkadaşlar bu arada biraz uykuluyum. Neden? Sabah köründe kalktım. Sabah saat kaç? 9 yani. Arkadaşlar yani biraz uykuluyum. Bu videoda ne yapacağımı hiç belirlemedim. Bakın burada havuz var. Hop. Çok güzel. <laughs> Çıkamıyorum. Hadi. Hadi bakalım. Demet takalım. Ben niye buradan yürüyemiyorum? Bu arada benim arkadaşımın evi vardı. O ev pek bir şey yapmadım. Ama yine de göstereceğim. Bu videoyu biraz uzun yapmaya çalışacağım. Neden çok kısa videolar çekiyorsunuz diyorsunuz. Benim dostlarım var. Onlar da beni izliyor diyorsun. Diyorlar ki çok az video çekiyorsun diyorlar. Yani çok, yani bir dakikada bir tane video çekiyorsun diyorlar. Haklılar. Neden az çekiyorum? Neden az çekiyorum? Çünkü hemen yüklenmiyor arkadaşlar video. Ben de gıcık oluyorum.
Arkadaşlar yani. O yüzden ben kısa çekiyorum ama bu videoyu sizin için uzun çekeceğim. Neyse hadi eve gidelim. Bu arada arkadaşlar benim bu oyunda günlüğüm var. Evet, göstereceğim onu size. Nerede? Ha, bakın. Bu arada geçen bölüm dediğim, ben o dün de oynadım. Dün çok bir şeyler yaptım arkadaşlar. Bakın buraya ne yaptım. Buraya şey yapmaya çalıştım. Among Us'ta karakterleri yapmaya çalıştım. Ben bir tane daha hesap açmıştım onun için. Ama yanlışlıkla kardeşim bilgisayarımın içine girmiş ve onu silmiş. Bakın bu evin içine hiçbir şey daha koymadım. Öyle mal mal duruyor. Gelin göstereyim. Bu Hamza'nın evi ve Elme'nin evi. Yani isimlerle yazıyorum ve ortak bir ev. Hamza'ya da aynısını yapamadığım için, yani yapmayacağım için ortak yazdım. Bakın çok yumuşak. En kafamı. Çok yumuşak. Neyse hadi gidelim. Buraya hiçbir şey daha koymadım. Hiçbir şey planlamadım çünkü. Şu an biraz böyle duruyor. Tabii eve girelim. Size evimin içine hiç göstermiş miydim? Marangoz gibi her şey. Size evimin içine. Ne bakıyorsun lan oraya? Arkadaşlar bu arada Hamza'nın Among Us'unu oraya yapmaya çalışmıştım. Olmamıştı yani. Size de bir göstereyim. Tam bu tren GG kayar gider. Böyle aynısını yapmaya çalıştım. Olmayınca da yaktım gittim. Hala duruyor. Dur yakayım. Yakayım da gitsin. Arkadaşlar bu arada çok korkutucu bir şey buldum. Onu bu videoda göstermeyeceğim size. Ha, şu karakterle yapımını belki göstereyim. O çok kolay. Yumurtadan çıkarmadım. Niye almayalım bunu? Vallahi billahi ki. Çıkarmadım yumurtadan. Bakın göstereceğim size birazdan da şunu bir yakalım. Malzemelerimizi alalım. Arkadaşlar ilk önce şu malzemeyi alıyorsunuz. Demir bloğu. Ondan sonra kabak alıyorsunuz. Ama sönen tipten bal kabağı.
Şöyle. İki şöyle. Hop. Bir tane böyle. Hop bir tane böyle. Hop bir tane de şuraya. Bakın. Ne video kesinlikle dedim adam. Ha şimdi bunu yok etmemiz gerekecek. Abi mal zaten. Kılıç. Arkadaşlar ben game mode'da olduğum için bana vuramıyor. Keşke bir köy bulsam. Aslında arkamda köy var, benim yaptığım köy ama neyse. Keşke bir köy bulsam. Allah'ım geber sen, kaç canın var lan? Oo, sesi duydunuz mu arkadaşlar? Aa, demir verdi. Sağ ol kardeş. Ne değişik böyle. Bakın burada balkonumuz var. Size daha önce göstermiştim. Çatı katı yaptım. Bunu size göstermiş miydim hatırlamıyorum. Neyse, çatı katı var. Burada evin içine gireyim. Giremedim. Yağmurlu günlerde istediğim zaman yukarıya da çıkabiliyorum. Aşağıda da durabiliyorum. Burası balkon. Burası en üst kat. Bakın. Her şeyi topladım attım buraya. Hiçbir işim yoktu. Ben de topladım attım. Bir dakika, ama antenim de dolmuş. Bakın burada tuvalet var. Şuradan fış yapalım. Fış. Neyse hadi gidelim. <laughs> İş çok uzatmayacağım. Kapanmadı. Lan oyunu kapattım. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey olmadığı için ben de bir şey yapamıyorum. Sadece size gösteriyorum. Yani aklıma bir şey gelmiyor. Ne yapayım? Atlayı mı geliştireyim ya? Bir dakika, canlı yayın açmayı deneyeceğim. Hadi bakalım, bu video bu kadardı. Canlı yayın açmayı unutmayın. Bye bye.